Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba. Ben Ece Evcil. Kilo vermek için detoks özellikle çok fazla uygulanan yöntemler arasında olsa da detoks aslında bir kilo verme yöntemi değil, vücuttaki toksinlerden arındırma yöntemidir. Özellikle vücudumuzda belli dönemlerde toksik yükün, asitin artışı olabiliyor. Toksik yüke maruz kaldığımızda da karaciğerimiz özellikle detoksifikasyon işlemini zor gerçekleştiriyor. Bu nedenle de hem ağır metal atılımı için hem de vücudun asit yükünden arındırmak için detoks protokolleri uygulamak gerekiyor. Eğer kişinin çok fazla kilosu varsa kilo vermeyi engelleyen etmenlerden bir tanesi de vücudun asit yükü olabiliyor veya ağır metal birikimi olabiliyor. Bu nedenle daha kolay kilo verebilmek için kilo verme programına başlamadan önce belki vücudu toksinlerden arındırmak amaçlı detoks protokolleri uygulanabilir. Spor Yaşam Diyet'ten hepinize sağlıklı günler dilerim.